Herkese kadar merhaba arkadaşlar. E, hatırlarsanız en son e, bu Carlson çalıp e, polislerden kaçmaya çalışıyorduk. Bir arada bir flash bir Maria'yı gördüğümüz Maria hakkında hem bilgi verip hem de oynamaya devam ediyoruz. E, şimdi şöyle sorayım. Ee, Maria e, dediğim gibi e, önceden de e, şeyle hani tam aile ağacını bilmesem de e, Egmen'le Egmen'in ya teyzesi oluyor veya kuzeni oluyor. Eee Shadow'la aralarında baya bir e, şey geçiyor. Evet bu arada size bir güçlendirme almanın yolunu göstereceğim oyun başlamaz. Normalde da light speed dash olmadan alamıyoruz bunu. Ee, ama şöyle skin dash atıp zıplarsanız ee, rahat bir şekilde alabiliyorsunuz frame renginizi. Evet, ben de devam edeyim. Ee, Maria ile aralarında geçen şey ise Maria biraz daha ee, nasıl diyeyim Külale'ye göre öyle diyeyim şerefine göre birazcık daha ee, şefkatli bir kızımız ee, ve Shadow'la bayağı bir e, ilgileniyor. Ee, Shadow a, nasıl diyeyim tek ilgilen, ilgilenen kişi o Shadow'la. Ee, arkadaş olarak görüyor böyle bir, yakın bir arkadaş olarak görüyor. Ama e, Gun'ın arka basmasından sonra e, Gun şirketinin e, arka basıp e, şeyi durdurmasından sonra projeyi durdurmasından sonra ee, ki bu da mükemmel yaşam formu, arkası, geliştirilmiş yaşam formunu e, yaratmak için yapılan bir proje. Ee, karşı çıkan Maria'yı e, vuruyorlar. Ardından o gördüğünüz sahnede Maria vurulmuş bir şekilde yani e, silahla yaralanmış bir şekilde gözüküyor. E, ardından e, Shadow'u kurtarmak amacıyla bir kapsülde koyup e, onu dünyaya yolluyor. Ee, ama e, yine Gun'ın eline geçiyor. Shadow tabi e, yok edilmiyor. Bir kapsülün içinde saklı. Aynı kapsülün içinde yaşamaya devam ediyor. Hani uyku modu tarzı bir nasıl dondurulmuş bir şekilde düşünebilirsiniz ona. E, bu şekilde devam ediyor. Ardından Eggman e, büyük bu silah şeyini görünce e, almaya geliyor. Askeri büyük silah Orada anlatırken aa ölmedim. Ee, askeri o büyük silahı e, ele getirmek için geliyor ve Shadow'u görüyor. Ee, aynı t e, oldukları için ne diyeyim yoksa onu kurtardığı için mi öyle sayıyor bilmiyorum onu tam olarak ama e, ustası yaratıcısı olarak görüyor şeyi de de o yüzden ona yardım ediyor. Hikayemiz genel olarak bu şekilde devam ediyor Shadow'da. Shadow ise Sonic'ten farklı olarak e, öncelikle Chaos e, kontrolünü kullanabiliyor. E, tabi Sonic'ten önce kullanıyor diyeyim. Sonradan Sonic öğreniyor zaten gördük. E, aktif bir şekilde kullanıyor. Yani çok iyi bir şekilde kullanabiliyor diyeyim o zaman ee, üstüne e, kendisi hızlı değil aslında ama altındaki patenler sayesinde e, hızlı bir şekilde yol alabiliyor e, Ardından Shadow e, araba sürebilir, motor sürebilir herhangi bir şey sürebilir e, aynı zamanda silah kullanabilir e, Sonic'ten farklı olarak e, Chaos Spear kullanabilir Chaos Blast kullanabilir Bunlar daha sonra e, Shadow'un kendi e, oyununda daha iyi anlatılıyor. Ama onun dışında hani daha gelişmiş bir e, Sonic gibi düşünebilirsiniz Shadow'u. starts with this. A jewel containing the ultimate power. Going on, the military has mistaken me for the likes of you. So, where do you think you're going with that emerald? Say something, you fake hedgehog! Chaos control!

Yardım ettiğini göreceğiz ee, Bir bakıma Kendini saklamak için yapıyor. Bu aslında e, Şeyde daha açık Ve daha güzel bir şekilde belli ediliyor Bu da Belirli daha bunu belli etmek konusunda Sıkıntılar yaşanmış Şimdi, Bu arada bence bizim bakımız olması lazım burada. Ama Evet. İşte burada. Ee, Pit diye... ne yapıyordu? Ne kadar aslında da şey olsaydım. Kazma mı acaba? Ne aldık ya biz? Evet kazmayı almışız. E, artık kazabileceğiz duvarları. Aynı

Şimdi ama bir daha başka bir sinyal gözükmüyor. Bu arada da herhalde olacak herhalde. Bu odanın üstünde geldiler de. Şurada, şurada. Şu. Yönümü yani. görebilsem. da bulduk. şöyle ortadan gitmeyi tercih edeceğim bu sefer. İyi öyle yapmışım. Tamam burada. Evet, ben düşündüğümden daha hızlı buldum aslında. It's a space transporter. The destination has been set to ARK? Wasn't that space colony shut down over 50 years ago? What's he doing up there anyway? Doesn't matter. It's my mission to find out what he's up to. ve birazcık daha zorlu diğer hiroslara göre.

buradan bir yerden bir merdiven tarzı olması lazım buradan bir boot dalga yapacağız ee, güçlendirme alacağız ee, klasik jet bastır şu artık eggman'de de kullanılabileceğiz bunu Yok abi herhalde. Eyvah düşüyorduk ha. Sen <laughs> <laughs> tam böyle ucu vurduyucuma... Evet arkadaşlar e, bu arada e, hatırlarsanız dediğimi hatırlarsanız e, dediğim e, bir bir karakter olmadığını artık ve e, böyle arada sırada olur olmadık yerde üst olarak ortaya çıktığını söylemiştim. Şimdi birazdan kendisini tekrardan göreceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi burada olur olmadık yerde balık tutan bir görüyoruz. Güzel yapmışlar aslında. Hani sevilmeyen bir karakteri güzel değerlendirmişler bence olarak. Alır. Bu da bu şekilde bitmiş oldu. Been waiting for you, Doctor. Now I will show the glorious achievement of what the world's leading scientist, Professor Gerald, has created. The Ark was the first space colony created by mankind. Not many people know that the Ark contained a top-secret research facility where weapons of mass destruction were being created. This is one of them—a weapon capable of destroying an entire planet, Codenamed. named the Eclipse Cannon. Destroying an entire planet. Was this my grandfather's legacy? But it's been deactivated for some time now. To reactivate it, large amounts of energy are necessary. that's why we needed the chaos emerald exactly to reactivate the machine we need the seven chaos emeralds once you have that then you have the ultimate power of destruction to use as you please and then the world could the machine to dominate the world and build a legacy do you really of my own. think it will be that easy i've got a great idea how about making a deal a deal when you grab that huge emerald you said something about a reaction a reaction that it may have with a master emerald if you could just let me borrow that radar, I may be able to help you. What do you think? If I do. What's in it for me? I have an idea where the other Chaos Emeralds may be. I may not look like it, but do you know that I am a treasure hunter that specializes in all kinds of jewels? Very well. Okay then, it's a deal. I don't think we've been introduced. I'm Rouge the Bat, but you can call me Rouge. This way, in the the lectures, Having to come back isn't my idea of a vacation. How can you be sure your intelligence reports are correct? Why would the Chaos Emeralds be here on the island? Are you absolutely sure? Well, believe what you want to believe. Very well. Very well. Let's discuss how we are going to do this. I will go in first and distract the military. will enter the armory where he will set the timer on these dynamite packs. Once that is in place, we will blow up the whole island and get away before anyone has a chance to know what hit them. Meanwhile, you'll have to sneak into the cargo area and grab the caves everything. That's a challenge for such a worthy treasure hunter as yourself, isn't it, that girl? We we'll only have 30 minutes to pull this mission off and we only get one try, so don't fail me. Burada da durduralım. Ee, bir dahaki bölüme geçelim. Ee, umarım bu bölümde hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bir dahaki bölümde e, Artık Eggman, Shadow ve Rouge'da e, Bu military base'i işte patlatıp e, Kaos ümitlerini alıp buradan kaçmaya çalışacağız. E, bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.